Şu şekilde gayet içini boşalttı. Ee, çünkü içinde ne kabartma tozu var bunun ne de maya var. Selamünaleyküm arkadaşlar. Uysal Simit kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere poğaça tadında bir kurabiye tarifi vereceğiz. Kurabiye tarifimize geçmeden önce Uysal Simit kanalına abone olmayı ve daha fazla tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Tarifimize geçiyoruz. Öncelikle dört yüz gram olan unumuzu tezgaha döküyoruz. Ortasına havuz yapıyoruz. Daha sonra içerisine yüz gram mısır unu ekliyoruz. Onu da aynı şekilde havuza ilave ediyoruz. Yani kenarlara dağıtıyoruz. Daha sonra içerisine üç yüz gram margarin ekliyoruz. yüz gram yoğurt ekliyoruz. on beş gram tuz, yirmi beş gram toz şeker, iki adet yumurta ekledik. Yumurtanın bir tanesinin sarısını aldık. Üzerine sürmek üzere. Beyazını da hamurumuza kullanıyoruz. Hani hem beyazını israf etmemiş oluyoruz, hem ekstra bir tane de üzerini yağlamak için yumurta kullanmamış oluyoruz. İki tane yumurtanın bir tanesinin beyazını kullanıyoruz. Bir tanesini sarısıyla beraber kırıyoruz. Diğerisinin sarısını üzerine sürmek için kenarıya ayırdık. Ortaya dökmüş olduğumuz malzemeleri güzelce karıştırıyoruz. Bu yapmış olduğumuz tarif hem kurabiye gibi hem poğaça gibi, yani lezzetli bir tarif olacak. Hemen çayın yanında yarım saatte yapabileceğiniz bir tarif. Hem kolay hem kurabiye tadında hem poğaça tadında, içine koymuş olduğumuz malzemelerden dolayı ve kolay kolay bayatlamayan bir poğaça kurabiye bu. Börek tas diye de geçiyor. Genelde biz börek tas diyoruz buna. Ama börek tas diye hani hem poğaça gibi hem de kurabiye gibi demiş ol, yani söylemiş olduğumuz gibi. Çünkü içinde ne kabartma tozu var bunun ne de maya var. Hani lezzetli hafif bir tarif olacak. O kadar ağır değil. Hem daha kolay hazırlayabilirsiniz bunu. Hem anında hemen gördüğünüz gibi yoğruluyor. Hemen yoğurur yoğurmaz işlemeye geçeceğiz zaten bunu dinlendirmeden. Çünkü içerisinde maya yok. Kabartma tozu yok. Hamurumuzu yaklaşık bir üç dakika boyunca yoğurduk mu ya şu şekilde güzel bir kıvam alıyor zaten. Fazla çok çevirmenize gerek yok. Hemen işlemeye geçebiliriz. İçinde maya yok, kabartma tozu yok. Hemen ikiye bölüyoruz hamurumuzu. İki eşit parçaya. Fitil haline getiriyoruz. Diğer hamurumuzu da aynı şekilde fitil haline getiriyoruz.
Hafiften bir un serpebilirsiniz. Şimdi keseceğimiz için elimize yapışmasın diye. Biz normalde elimizle eşit parçalar halinde böleceğiz. Siz şöyle bir keski yardımı ile eşit parçalar halinde şu şekilde parçalayabilirsiniz. Ortalama otuz otuz beş gram aralığında parçalar halinde kesiyoruz hamurumuzu. Hamurlarımızı yuvarlıyoruz şimdi. Kesmiş olduğumuz hamurlarımızı şu şekilde avucumuzun içiyle yuvarladıktan sonra tezgahımıza hafiften bir un serpelim. Yapışmasın diye. Şimdi o arka kısmını, yani yuvarladığımızın tam zıt kısmını tezgaha koyuyoruz şu şekilde. Daha sonra baskı uygulayacağız bunlara. Aynı şekilde bütün hamurlarımızı yuvarlıyoruz. Ters bir şekilde tezgahımıza o arka kısmı tezgahın ters tarafına gelecek. Yani şu şekilde yuvarladık mıydı ya? Arka kısmını o unladığımız tarafa alıyoruz. Son hamurumuzu da yuvarladık. Tezgahımıza üstüne aldık. Şimdi üzerine hafiften bir un serpiyoruz. Çok az, fazla değil. Çünkü az sonra katlayacağız. Açılma yapmasın. Sonra o orta kısımlarına şu avucumuzun şu ayak kısmıyla şu şekilde baskı uyguluyoruz. Bu yapmış olduğumuz kurabiyenin adı börek i tas diye de geçiyor. Börek i tas. Ortalarına baskı uyguladık. yirmi beş adet poğaça kurabiye elde ettik. Şimdi içerilerine biz kaşar peyniri ve patates kullanacağız. Kaşarlarımızı ortasına bir miktar alıyoruz. Şu şekilde hazırlamış olduğumuz patates, tuz, biber karışımını poğaçamızın, poğaça kurabiyemizin Ortasına ilave ediyoruz. İçerisine malzemelerini koyduk. Şimdi kapatma şeklini göstereceğim size. Şu şekilde alıyoruz. Şu üç üç parmak sağ, üç parmak sol. Ortasına baskı uyguluyoruz. Daha sonra ortaya doğru topluyoruz. Şu şekilde bir görüntü alıyor. Bu şekilde iyi baskı uygulayın çünkü açılma yapmasın. Daha sonra şöyle kapatıyoruz. Tavamıza alıyoruz. Patatesleri eğer kapatmada zorlanırsanız şu şekilde uç kısımlarından asılıp aynı işlemi yapabilirsiniz. Patates patlamasın diye işleme şu şekilde devam ediyoruz. Hafif asılıyoruz. Daha sonra aynı üç parmaklarımızı bastırıyoruz. Tavamıza alıyoruz. Börek taslarımızı tavaya aldık. Şimdi üzerlerine yumurta sarısı süreceğiz. Üzeri için ayırmış olduğumuz bir adet yumurta sarısını börek itaslarımızın üzerlerini yumurta sarısı ile güzelce her tarafına değecek şekilde yağlıyoruz.
Üzerlerine yumurta sarısını sürdükten sonra biz kızarmış susam kullanacağız. Kavrulmuş susam. Siz elinizde hangi imkan varsa onu atabilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz börek taslarımızı yüz yetmiş derece önceden ısıtılmış fırında on sekiz ila yirmi dakika boyunca kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Börek itaslarımız fırından çıktı, hazır. Şimdi hemen iç dokusuna bakacağız. Lezzetine bakacağız. Şu şekilde gayet içini boşalttı. Şöyle iç dokusunu gösterebilirim. Gördüğünüz gibi içi bomboş. İçine ne kabartma tozu attık ne de maya attık. Şöyle Adem Ustam sana da vereyim, tadına bak. Gayet güzel, lezzetli ve başarılı bir video oldu. Siz de yapıp deneyin mutlaka. Bir tane de patateslisinden vereyim. Onun da iç yapısını göstereyim. Şu şekilde gayet güzel, içini boşalttı. Ve gayet lezzetli ve başarılı bir video oldu. Biz yaptık, denedik, lezzetine baktık. Gayet güzel ve lezzetli oldu. Sizin de yapıp denemenizi tavsiye ederim. Sağımda ve solumda bulunan videolara gidebilir. Ortadaki butondan kanalımıza abone olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, videonun altına yorum atmayı unutmayın. Afiyet olsun.